E, altıncı soruyu cevaplayacağız şimdi de. Aşağıdaki şekil birbirine eş dikdörtgen biçimindeki tuğlaların yatay ve dikey döşenmesiyle oluşturulan duvarın bir bölümünü göstermektedir diyor. Kullanılan tuğlaların ayrıtlarının uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre duvarın yüksekliği kaç santimetre olabilir diyor. Ee, şimdi şeklimize bir bakalım. Ee, en alt satırda tuğlaları yatay olarak koymuş. Onun üstüne dikey olarak koymuş. Şuradan şuraya kadar olan uzunlukta üç tane yatık tuğla var. Bir üst sırasında da dört tane yatık tuğla var. Yani şu uzunluk, şuradan şuraya kadar olan uzunluk hem üçün katı olacak hem de dördün katı olacak ki burasını dörde bölebilelim, burayı da üçe bölebilelim diye. O zaman üçün ve dördün katı olan sayı kaçın katıdır? Hemen ekokunu buluyoruz. Aralarında asal sayıların ekoku bu sayıların çarpımıdır. O zaman on ikinin katı olması gerekiyor şu uzunluğun. Bu uzunluk on ikinin katıysa üçe böldüğümüz zaman burası dört K olur. dört K, dört K, dört K olur. dörde böldüğümüz zaman da burası da üç K, üç K, üç K olur. Ee, şimdi hemen dikey olan yüksekliğe bakalım. Çünkü yüksekliği soruyor. Ee, uzunluğu dört K, kısa kenarı da üç K ise eğer şurası üç K'dır. Şurası da dört K'dır. İster şuradan yapın, isterseniz de şuradan da yapabilirsiniz. Uzun kenarını dört K bulmuştuk. O zaman şuradan dıştan yapalım. Burası dört K, burası da dört K, burası da dört K, burası da dört K, burası da dört K. Kaç tane dört K var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. O zaman altı çarpı dört K'dan yirmi dört K. Bu ne demektir? E, bu yükseklik yirmi dördün katı olacak demektir. Hemen seçeneklerimize bakıyoruz. yüz yetmiş dört yirmi dörde bölünür mü? yirmi dördün katlarını yazalım. Daha kolay olacak. E, tek tek bölüp kontrol edebilirsiniz de bu şekilde de yapabilirsiniz. yirmi dördün iki katı kırk sekiz. E, sayılar büyük olduğu için bir sonrakinin katını bulursak daha hızlı yaklaşırız. kırk sekizin iki katı doksan altı. doksan altının iki katı da yüz doksan iki. İşte aradığımız cevap yüz doksan iki. Tek tek bölerek de bulabilirsiniz. yüz yetmiş dördü yirmi dörde böldüğümüzde tam katı olmadığını görürsünüz. iki yüzü yirmi dörde böldüğümüzde tam katı olmadığını bulursun, görürsünüz. iki yüz dördün de yirmi dörde bölünmediğini gördür, görürsünüz ve cevabın Bursa olduğunu bulabilirsiniz.